Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Necmi. <laughs> İspençimiz. Bu arkadaşımız sadece iki buçuk aylık ama <laughs> ötüyor. <laughs> Yani ben daha önce böyle bir şey karşılaşmadım arkadaşlar. İki buçuk aylık bir horoz öter mi bilmiyorum. Yani öttüğünü görmedim. Ama bu arkadaşımız ötüyor. Bak. <laughs> Bak şimdi ötmez işte. <laughs> Az önce sürekli öttü. Yetişemedim. Aşağı indim. Video çekeyim dedim sizlerle paylaşmak için. Ee, bu ispençlere has bir şey mi, özellik mi bilmiyorum ama bu arkadaşımız ötüyor. Gel lan buraya. Öt bakayım. Öt görsün abiler ablalar, öt. <laughs> İbi'ye baksana. Sen büyüdün de ötüyor musun? He? Bak bak hep böyle kaçıyor benden ya. Yani bunu bilen arkadaşlar yorumlarda pay- benimle paylaşırsa sevinirim. Çünkü hani ispençlere has bir özellik olabilir. İki buçuk aylıkken ötebilme özelliği var belki, bilmiyorum. <laughs> Onu çekeyim dedim ama kaçırdım galiba. Ötmeyecek. O ötüyor, şu diğeri de ötüyor galiba. Yani onu da babam gördü. Ben kaçırdım. Çok sıra dışı bir şey. Sultanlarımız burada. Onların yemini değiştirdim geçenlerde. Hayvanlar iki buçuk aylık olmuş. Ben hala sıfır numara yem veriyordum. Artık birazcık <laughs> şuna bak ya. Yem boyutunu birazcık irileştirdim. Civciv geliştirme yemi veriyorum. <coughs> Bu arada ağızları hep açık. Bunun sebebi hava sıcak. Şu an Kahramanmaraş'ta bugünlerde otuz beş derece, otuz beş otuz yedi derece arası oynuyor. Ve bu yüzden hayvanlar artık sıcaklamaya başladılar. Kanatlarını açıyorlar hafiften. Ağızlarını açıyorlar. Bu şekilde artık Kasım'ın sonuna kadar Maraş serinlemez arkadaşlar. Böyle idare edeceksiniz, ne yapalım? <laughs> Şuna bak şuna. Ağzını aç. Siz ne yapıyorsunuz orada? Hı? Necmi niye ötmüyorsun? Hı? Senin için geldim ben buraya öt diye. Belki ötersin diye. Hı? Ayıp ettin ya. Vallahi ayıp ettin ya.
Nerede bizim sultan horozumuz? Sen öt lan. Arkadaşlar sultan horozumuz da burada. Sadece bir tane. Ona iyi bakmak lazım. <laughs> Elimde başka horoz yok. Maşallah. Yapısal olarak şöyle göstereyim. Yapısal olarak gayet iyi görünüyor. Maşallah diyelim. Şuna bak şuna. Yakışıklı. Kral. <laughs> Şunu da buraya aldım. Bu rahibeyi. Bunların yanına aldım. Çünkü bu gelişimini güzel sağlayamadı. Orada dayak yiyip duruyordu. Gel. Sen orada dayak yiyordun. Ben seni buraya aldım. İyi misin şimdi? Hı? Bu arkadaş dayak yiyip duruyor diye buraya aldım arkadaşlar. Şimdi burada keyfi yerinde galiba. Umarım toparlanır. Diğerleriyle aynı, yani doğumları aynı fakat bu gelişimini pek e, sağlayamadı. Bakalım belki toparlanır burada. Böyle arkadaşlar, hep beraber bir iş dönüşü. Bana eşlik etmenizi istedim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım inşallah. Bunun sözünü buradan verebilirim. İzlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.